Merhaba arkadaşlar, ben Teyfik Eren EREZ. Size bu videoda abkant başında bir parça bükerken ne kadar tonaj gerektiğini gösteren programdan bahsedeceğim. Farz edelim ki yeni bir parça çizdiniz. Kalın olabilir, ince olabilir. Elinizde de belli V kanallarınız olabilir. Abkant'ta bu parçaya basarken ne kadar bir tonaj gerektiğini, makinenin bunu basıp basamayacağını hesaplayabilmeniz için böyle bir program hazırladım. Şöyle bir şablon gösterirsem daha iyi, net anlaşılacak. Mesela ben Baykal makinenin e, resminden aldım. Başka bir firmanın da olur. Her firmanın şöyle bir tablosu olur. Mesela bu tabloyu daha önce bilmeyenler için gösterecek olursak, işte şurada S saç kalınlığını, R radyüsü, D de minimum basabileceği ölçüyü gösteriyor. Yani şuradan V'ye bakacak olursak V on iki yatakta minimum yedi nokta üç milim parçayı bükebilirsiniz. Yani siz altı buçukluk bir kenar çizerseniz bunu bu V kalıbında bükemezsiniz. İşte onluk V kalıbı kullanmanız gerekiyor gibi. Tabii onluk kullanmanız gerekiyor ama işte V'leri seçerken de belli saç kalınlıklarına göre seçersiniz. Genel itibariyle ince saclar için yani beş milime kadar, yani minimum altı katı, sekiz katı, yani saç kalınlığımız bir ise bizim kullanacağımız V kalıbı da minimum altı olur, sekiz olur. İşte iki olursa yine altı katı olacağı için hani on iki milim olur. Ya da işte daha güvenilir on altıyı tercih edebilirsiniz. Ee, şu görmüş olduğunuz firmanın size tavsiye ettiği değerlerdir. E, tabii ki siz daha kalın bir parçayı bükmek isteyebilirsiniz. Yani bu tonaj şuradan bakacak olursak bu yüz yirmi tonluk bir makine ifade ediyor. Ta yirmi milimi yüz on sekiz tonda basabiliyorsunuz ama iki yüz V olacak. Mesela yüz altmışlıkta bükemiyor. yüz seksenlikte yüz otuz beş ton gerekiyor. Giderek azalmış. Bunun nedeni V kalıbı arttıkça gereken tonaj miktarı azalır. E tabii ki bu değerler sadece şunu ifade ediyor. Sadece bir metrenin için gerekli tonajı gösteriyor. Yani şurada görmüş olduğunuz V yüz altmışta ellini ifade ediyor. on iki milim. Siz on iki milim sacı bir metre basarsanız elli ton gerekiyor. iki metre basarsanız yüz ton. Mesela iki buçuk metre basmaya kalktığınızda yüz yirmi beş ton olur ki makinenin tonajı yüz yirmi olduğu için siz bu parçayı basamazsınız zaten. Nasıl basabilirsiniz? Getirirsiniz yüz seksenlik V kalıbınızı kullanırsınız, basarsınız. Mesela onu hesaplayalım. Onu nasıl hesaplıyoruz? Program basit. Mesela çekme mukavemeti dediğimiz sacların belli bir çekme mukavemeti vardır. Artık siz Farklı bir alüminyum veya işte paslanmaz çelik kullanmıyorsanız, yani, e, S otuz yedi, kırk dört, elli iki vesaire kullanıyorsanız kırk ikiyi kabul edebilirsiniz. Ama işte farklı bir malzeme kullanıyorsanız onun çekme mukavemetinde buraya girebilirsiniz. Ben kırk ikiye girdim. Saç parça uzunluğu mesela bir metre dedik ya. Bu program açılınca otomatik geliyor. Siz buradan değiştirebilirsiniz. Mesela ben iki buçuk metreyi bükmek istiyorum. Buraya milim olarak giriyorum. V kanalım benim kaçtı? Mesela elli yedi. Biz yüz sekseni hesaplayacağız. Gelelim yüz sekseni hesaplayalım. Saç kalınlığımız da on iki olsun. yüz altı nokta dört ton içeren bir preste basılabilir. Zaten benim presim de yüz yirmi ton olduğu için ben bunu rahatlıkla basarım. Ya mesela buradaki değerleri de teyit edebilirsiniz. Mesela atıyorum rastgele bir şey seçelim. V yirmiyi seçtim. üç milimde otuz tonaj gerekiyor. Hemen girelim. Mesela şurayı da bir metre için olduğunu söylemiştik. Saç kalınlığı üç yerine otuz girmişim. Görmüş olduğunuz gibi otuz nokta yirmi dört tonluk bir preste basılabilir. Zaten burada da küsurat olarak göstermiş. Burada otuz ton gerekli olduğunu söylüyor. Ya bu şekilde programı kullanarak elinizde farklı V kalıpları varsa ve ne kadar uzunluğunu biliyorsanız çok rahat bir şekilde hesaplayabilirsiniz. Video linkinin altından programa indirme linkine ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.